Yıldız Molla. Yıldız hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? Teşekkür ederim. Sen <laughs> daha önce katılmış mıydın? Evet daha ee, önce katılmıştım. Haydi stüdyoya katılmıştın. Evet, evet. Bana e, şeyi sen mi göndermiştin? Ee, şunun Ali. Evet, Ali, Ali, Aliye, Ali'ye bir hediye <laughs> Karıştırıyorum kusura bakma. Oyuncu Ve katılmıştı. Ali onu çok seviyor. Çok tepki veriyor Sevindim, biliyor gerçekten. musun? Aynalar koymuşsun böyle evet. bu, bunlara. Hı. E, bakın burada aynası da var. Onunkinde çıngırak da vardı galiba. Onunkinde çıngırak da vardı. Biz bunu böyle sallıyoruz alt değiştirme ünitesinde e, Ali'ye. Ali böyle bir bakıyor da <laughs> Ali iki aylık olacak birkaç gün sonra. Ama evet. baya bir izliyor, gözlüyor. Şimdi giderek e, böyle bakışlar çok çok bir şeyler e, oluştu. <laughs> Yıldız çok güzel işler yapıyor. Onun için istedim ki bugün bebek konusunu işlerken, e, Yıldız burada olsun, bakın bebek kitapları hazırlıyor. Hı hı. Nasıl bir şeyler değişti mi hayatında? Değişti. Öncelikle zaten size teşekkürlerime belirtmiştim mektubumda. Şimdi buradan da tekrar söyleyeyim, ekibinize ve size çok teşekkür ediyorum. Güzel. Gerçekten benim için güzel kapılar açıldı diyeyim. Süper, <laughs> daha çok açılsın hak Hiç ediyorsun. Ama. Ee, Sibel bugün inşallah anahtar kaybetmezi yapacak. Yıldız bize ne yapacak? Ee, bu nedir? O bildiğimiz havlu kese. Havlu kese, e, banyoda yıkanmak Banyo için kesesi. kullandığımız e, kese. Bu keseden bize ne yapacaksın Yıldız? Bu keseden böyle bir karakter <laughs> ve böyle bir Ve biz de yapabiliriz evlerimizde değişik. bunu. Anneler hazırlayabilirler. Hatta şöyle bir şey de yaptım ben. Değişik değişik bir sürü karakterler hazırladım. Evet efendim. Duru Duru bebek iki buçuk yaşındaymış. Duru Molla. Duru Molla'nın bir kitabı varmış. Duru Molla'nın e, bahçesinde çok güzel çiçekler varmış, güneş varmış, bulut varmış. E, güneş bazen zaman zaman gidiyormuş, sadece bulutlar kalıyormuş. Duru'nun kitabında harika bir deniz varmış. Duru'nun bir yer kendisi varmış. Yerken kendi ya bir balık takılmış. <laughs> Balıklar yerkenliğe takılmış. Giderken Duru bu balıkları da çekmiş. Duru'nun bir tane ayakkabısı varmış. Ayakkabısının bir bağcığı varmış. Duru bağlamayı öğreniyormuş. Sonra yer değirmenleri varmış Duru'nun yer değirmenleri dönüyormuş. Renk renkmiş efendim. Sonra aa üçgenler varmış, yuvarlaklar varmış. Bunlar buraya oturuyormuş, sayılar varmış. Sayı saymayı öğreniyormuş. Bir, iki, üç... Ya Yıldız harika bir kitap. Harika. Yani bir, bu kitabın olsun bir çocuğu oyalamak evet. çok mümkün. Bayağı oyalanıyor evet çok zevkle. Süper. Her İki içinde. buçuk yaş iyi mi bu şey için bunlar Tabii için? aslında iyi. yani anneyle beraber hani erken de hani yani altı aydan sonra, sonra bir yaşından yani. sonra yani. Işte anneyle sonra beraber çok tepki evet. veriyorlar çünkü. Üç yaşından sonra kendine. Şimdi yaşındayım. Yıldız bize çok güzel oyuncaklar yapıyor. Hı. Yıldız'a ulaşabileceğiniz numaraları ben size vereceğim daha sonra. Hı. İstiyoruz ki Yıldız çok başarılı yerlere gelsin. Onu çok takdir ediyorum. Gerçekten çok güzel işler yapıyor. Ee, şöyle, bakın bunlar bu küpler gerçekten çok işe yarıyor. Çocukları işte alt değiştirirken, bir şey yedirirken, oyalamak için, e, uykuya geçerken süpersin yıldız. Hmm. Hadi bize bugün keseden bebek yapımını göster. Çünkü evlerde bunların örgüleri bile var. Hmm. Onlardan dahi olur bu. Evet, onlardan da. Örerek de yapabiliriz. Hatta bu hazır alınmasa da böyle atık bir işte halat varsa onu kese haline dört yapıp, böyle yani keseriz. Dört, eee dörtgen yapıp. Hadi bu şekilde. Şimdi önce bunlar bunu anlatacağım ben. Bu ponti. <laughs> evet. Onun bacakları e, kalıbını bu şekilde hazırladım. Süpersin. Evet bir şekilde ee, kestim. Sonra elle de dikebiliriz. Ee, makinede de dikebiliriz Dikelim. Ters çevirdim. Daha sonra ters çevirdim. İçine e, el lafını doldurdum. Doldurdu el evet. El bu şekilde el dolduruyoruz doldurdum. bacaklara. Bu şekilde. Tamam. Evet. tığ yardımıyla iyice içine kadar doldurup evet. şu şekilde bacakları oluşacak. Şurayı nasıl oturtuyorsun ona? Burayı da e, bunun içine el yaf doldurup hı hı. yani bunun içine el lafla dolduruyorum. Pontinin kafası mı oluyor? Evet, orası? bu Pontinin kafası oluyor. Bu şekilde doldurup bunu biraz yapmışsın. kıvırıyorum. Hı hı. Daha sonra bu doldurduğum bacakları bunun içine yerleştirip şu şekilde dikiyorum. Yani hmm. şöyle şurası gözükmeyecek Pontini şekilde diktim ben. Evet o bir çeşit ahtapot. <laughs> ahtapot gibi bir şey. ahtapot bir <laughs> Sek, yaratık? Sek, sekiz tane bacağı oluyorlar Evet, bu, kendileri sekiz. Ahtapot olan bu. Sekiz, sekiz mi bacağı? Evet bunda sekiz tane var. Sekiz tane var. Bu uzaylı gibi Hı. bir şey diyelim. Evet. Çok bu şekilde. güzel bunlar renkli renkli Hı. olması. Çocuklar renkleri çok seviyorlar. Evet. Ee, tepkiler veriyorlar. Renkleri Hı. öğreniyorlar. Çocuk gelişimi için inanılmaz güzel. Yani hepimiz evde şunu yapabiliriz. Bak şu hiçbir kıvrımı falan da yok evet. için. çok basit e, düz şeyler. Evet. Çubuk Şunları kulaklara mı bunları dikiyorsun kulaklara mesela buralara, Aha. bu küçük kurdeleleri bu şekilde böyle tutturuyorum. Yani şöyle araya sokup evet şu şekilde iki taraftan tutturup bu şekilde elle hemen pratik bir şekilde dikilebiliyor. Sonra sonra göz göz mesela ben tek gözlü bir canavar hayal ettim. O yüzden bu şekilde tek gözü keçeden kestim. Yapıştırıyorsun. Bu şekilde dikiyorum ha, bunları dikiyorsun. Dikiyorum. Evet. Ondan sonra isteyen hani isteyen daha değişik gözler yapabilir düğmelerle, düğmeyle, düğmeyle yapabilir ya da iki evet. tane göz koyar yani şöyle şu şekilde iki gözlü bir ahtapot olabilir. Ha, tek göz istemem ben. <laughs> evet. <iki gülüyor> Benim de yapabilirsin. kızım. Tek gözlü, tek gözlü olmasını kızdı mesela. Bu tek gözlü olamaz. Buna iki göz yapmalısın dedi bana. Öyle <laughs> mi? Dedi. Tabii iki gözlü olsun. Çocuklar. Tek gözlü evet. istemiyorum. Evet de. Tek gözlü istemiyorum. İki. Bak bu iki gözlü olmuş. Bu da güzel. Bak bu iki gözlü olmuş. Neden çocuklar sorguluyor çünkü? Evet. Neden tek gözlü? Evet, daha sonra daha sonra kendi hayal edecek tek gözlü olabilir, üç gözlü olabilir ee, ne bileyim e, pembe panterin çıkışında evet. e, öyle pembeden panter olur olmaz <laughs> ama yani sonra hayal gücü e, çok gelişecek süper yani evet, şu çeseyle şunların yapılıyor olması fikrini son bize son verdiğin var. için çok teşekkür ediyorum sana. Rica ederim. İnşallah çok basit değil mi Sibel? Çok basit. Hepimiz bebek. çocuğumuza <laughs> bir bebek, bebek de çok güzel evet. Bayılır çocuklar evet. bunlara. Onu da özellikle uzun bacaklı yaptım. Kendi böyle tutup istediği gibi sallayabilsin. Evet. Bir de senin çocukların. şu gökyüzünde neler var? Bu... Bakın gökyüzünde neler var? Bu bulutlar çıkabiliyor mu? Yok bunlar çıkmıyor. Bu ilk size geldiğim zaman yaptığım evet. kitaptı. Ben buna bayılmıştım. Onu e, geliştirerek diğerini daha hareketli bir kitap yaptım. Şimdi bu Bugün kitaplardan da... var ve oldukça e, pahalı da evet. satılıyor. Evet. E, yapmışlar. Şimdi mesela böyle bir kitabı yatağının yanına da koysanız evet ee, bu şekilde asıp asıp bu şekilde sağlaman şeyleriyle ee, ilgilenebilir. Çocuk onlarla Hı -hı. ilgileniyor. Siz de tabii ki anlatacaksınız. Hı -hı. Bu güneş işte Hı -hı. bizi ısıtıyor. Gökyüzünde siz anlamaz zannediyorsunuz ama Anlıyorlar. bir gün geliyor onları patır patır Hı -hı. size söylüyor. Ay bir dakika bunu göstermem lazım. Bir dakika telefonumdan gösteriyorum arkadaşlar. işte sar sarmala e bunu da sen hediye etmiştin bana. Dur bir tane daha var. Süper babaanneye bakar mısınız Allah aşkına? Burada Ali var bunun içinde. Evet. Görüyorsunuz. Sardık sarmaladık burada. Biraz sonra e, göstereceğim nasıl olduğunu. Çok, Çok iyi değil mi? <laughs> Tip <Titles> nasıl ama benim? <laughs> süper tam süper Yazlıkta, babaanne. Vallahi e, hemen alıyorum onu sabah orada. Annesi birazcık uyuyor. Ben onu gezdiriyorum falan. Aslında size... için bir sitcom yaptılar süper babaanne. Vallahi Olur, olur. Olur. Oynarım. Evet. Açığım tekliflere. Evet. Dermişim geceleri çalışırım sabaha kadar. <gülüyor> Sibel. <gülüyor> Anahtar kaybetmez. O kadar kaybediyorum ki Sibel. Evet. O kadar kaybediyorum ev ki. Ev anahtarının ucuna vallahi neredeyse şu kadar bir şey koydum ki çantamın içinde bulayım diye. Anahtar kaybetmez ama bu tersten çalışıyor. Evin içinde şu sokak kartı. kapısına asıyorsunuz bunu. Bunu asıyorsunuz. Şimdi Sibel bunu oluşturacak. Ee, çıkışta çıkışa da koydum bundan bir tane. Hı hı, Süper şimdi. anahtarları, arabanın anahtarını, evin anahtarını işte oraya evet. koyuyorum. Girer girmez adet edindim. Evet, buyurun Sibel. Şimdi bunun için orta kalınlıkta yün ve 3 numara tığla önce 24 tane zincir çekiyoruz. Sonra her ilmeğe bir tane batarak çakma sık iğne yapıyoruz. Şöyle 28 santim yaptıktan sonra 24 zincirle başladık. İki tarafta dokuzer ilmeği 6, 12 sıra örüyoruz. Ortada 6 tane boşluk bırakıyoruz. Bu tarafı da ördük. 12 sıra. Sonra ortadan 6 zinciri geri kapatıp 6 sıra daha örüp bitiriyoruz. Bu kadar kolay. Yeni başlayanlar için de ideal bir proje. Sonra şu alt kısmı ikiye katlıyoruz. Bunun iki tarafını istersek dikerek istersek tığla birleştireceğiz. Sonra eski anahtarları şöyle minik hem uğur getirsin hem berekettir kırmızı. Süs yapıyoruz. Çift çift evet süs. Üstlerine isterlerse. Bir tane şöyle tepeye koyacağız. Şöyle antik bir evet. anahtar. Bunları da böyle süsledikten sonra şuradan kapı koluna e, cümle kapısı e, derdi anne. Cümle kapısına. Evet. evet e, şimdi benim elim kapı kolu olsun. Bunu kapının, takıyoruz. sokak kapısının koluna evet. takıyoruz. Ya da e, ne bileyim burada bir yani tokmak dediğimiz e, Hı -hı. yuvarlak bir şey olabiliyor. Kapı kolu gibi açılanlar oluyor. Kapılar evet. çeşit çeşit. Her şekilde bu oraya uyuyor. Hı -hı. Yani eve girdikten sonra arabanın anahtarını, evin anahtarını hemen, bu, içine. hemen şuraya koyduğunuz evet. zaman, cebe. şuraya cebe koyduğunuz zaman anahtar Kaybolmuyor. Evet. Projenin adı anahtar kaybetmez. Unutma, Sokakta kapıda kalma diye bir şey sorunda kalmıyor. Evet. Ben o ucunda böyle kocaman şey olan şeyi anahtarımı Hı -hı. fakat kapıdan yani içeri girer girmez şeye koyuyorum. Hemen bunun Çantamı içine. Çantamın içine atıyorum Bunun içine araba anahtarını koyuyorum. Anladım. Aramayayım diye. <laughs> Çünkü arabam Alan gidiyor, alan gidiyor <laughs> arabamı. Yani bizim evde e, küçük değil büyük e, çocuklar var. Bir bakmışım ben arabasız kalmışım. Hadi taksi. Evet, <laughs> e, gidiyorum şimdi mutfağa doğru. Eğleniyor musun? Evet eğleniyorum. Her Yıldız, <gülüyor> eğleniyorsun <gülüyor> değil gayet mi? Eğleniyor. Evet sevgili Yıldız bu sekiz kollu ah topotu, biraz geç oldu ama <laughs> e, söyleyelim sizlere armağan etti. E, anahtar kaybetmez de yine sizlere armağan bugün. Ee, ben benim Halim'in armağanları için size teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.